Bunu bir düşünün. İşte biz buyuz efendim. Bunu yaparız biz. Bizden adam olmaz diyenlerin hepsine buradan en içten bilinen saygılarımı gönderiyorum. Bu ülkeden her şey çıkar. Hem de en mükemmeli çıkar. Her şey derken artıları konuşuyoruz. Şimdi bu otomobil üretilirken insanların yüreğini koyduğunu görüyorsunuz. Şuradaki yağmur oluğu dahi elde yapılmış bir oluk. Açacağız kaputunu, bagajını, motorunu göreceksiniz. Motor bloku burada dökülüyor. Bu topraklarda. Pistonları, sekmanları, biyel kolları yani silindirlerin kolları burada yapılıyor. Birkaç tane dişlisi bulunamadığı için o günün koşullarında acilen camı, kardan mili dediğimiz şaftındaki istavrozları, yani düşünürseniz belki %1'i bile tutmayacak olan malzemeler. Ki 45 sene önce bunu yapan bu ülke 45 sene sonra bu otomobilin ne türlerini yapacaktı? Özbeöz Türk malı. Devrim. Söylerken göğsüm kabarıyor ama bir yandan da hüzünlüyüm. Niye böyle kaldı? Şimdi o hikayeyi anlatalım. Efendim, trene bindiriyorlar. 28'i akşamı trende. İki tanesi Ankara'ya geliyor. Cumhuriyet Bayramı törenlerine yetişecek. Gece boyaları dahi 28'inde yapılmış, gece yolda pastası cilası yapılıyor trenin üzerinde. Emniyet mülahazasıyla da benzini de yok araçların. İçlerinde 1 litre 2 litre manevra benzinleri var. Ankara'ya geliyor. Sıhhiye'deki demiryolları tesislerimize indiriliyor bu iki araba. Yani 29 Ekim sabahı. O gün törenler var. Şimdi bu araçların benzin ikmalleri yapılacak. Eskortlar geliyor. Polis eskortları, motosikletler hep beraber hareket ediyorlar. Nereye gidecekler? Hipodroma gidecekler. Fakat öyle bir sel halinde akıyor ki trafik, benzin alacak vakit yok. Rahmetli Cemal Paşa'nın alınacağı yere geliyorlar. İki aracın bir tanesine benzin ikmali yapılıyor. Birinci ve ikinci iki otomobil var. Nasıl benzin ikmali yapılıyor? Mevcut araçların depolarından birazcık benzin çekilip konuyor birinci araca. Fakat o sırada Cemal Gürsel gelip yakınındaki ikinci araca biniyor. Anıtkabir'e gidecek, Atatürk'ün huzuruna. O araca ise daha benzin koymaya vakit olmamış. 100 metre sonra duruyor. Paşa iniyor, öteki araca geçiyor. Yani benzin ikmali yapılmış olana Anıtkabir'e gidiyor. Sonra duran aracın ikmali yapılıyor ve hipodromda bununla geçişini yapıyor Paşa Cemal Gürsel. Ama basında bunların hiçbirisi yer almadı o tarihte. Ben o zamanlar 17-18 yaşında bir delikanlıydım. Bunları gayet iyi hatırlıyorum.
Ve bunlar niye yer almadı? Bunun sorusunu hep sorarım. Siz biliyorsanız cevabını siz verin. Ve bu otomobil hizmetini yapıyor. Asla bilindiği gibi yok efendim benzini bitti, yürümedi, arıza yaptı. Biraz önce arkadaşlarım burada bu <laughs> arabayı çalıştırdılar. Maşallah dedim. İlk marşa basışta çalıştı ve yürüyerek geldi buraya, iterek değil. 45 sene sonra bunu saklayanlara da saygı duyuyorum, saygılar sunuyorum. Emeği geçen, hayatta olmayanlara rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da sağlıklı, uzun ömür diliyorum. Devrim, Türk otomobili. Ama arkası gelmedi. Şimdi detaylarını birlikte inceleyelim. Şu kaputu bir açalım, motordan başlayalım. Bu blok yerli malı. Öğrendim, onu da öğrendim. Şuraya basacağım ve bunu açacağım. Bakın. Ve de kaldırdım, kendisi duruyor. Çubuğu da yok. Evet, 4 silindirli, 50 beygir güç üretiyor. Aşağı yukarı 2000 santimetre küplük, biraz da küsuratı var bir motor. Yerli malı. Şu farların çerçevesi dahi elde yapılıyor. Düşünebiliyor musunuz efendim? Okuyabiliyor musun? Işık şöyle kapatayım mı elimi? Yağ basıncı, su sıcaklığı, şarj, benzin. Yazıların güzelliğine bakın. Evet. Hepsi elle, hepsi elle. Şu göğsün yapılışı elle. Şimdi direksiyonla ilgili bir şey anlatayım bu arada. Burada tabii şaft motor sistemini bu karoseriye uygulamak bayağı zor bir iş, hesap işi.